Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yine beğenilerimiz az. Her zaman kazanıyoruz, kazandırıyoruz ama yine de yaranamıyoruz. Bir beğeni atacaksınız arkadaşlar. Biraz fazla beğeni olsa kanalda biraz yükselecek. Bir de sadece ne istiyoruz arkadaşlar? Paylaşım için teşekkürler. Yorumunu istiyoruz. Ee, bu arada her zaman söylediğimiz gibi videonun başında tekrar söylüyorum. Bizim kanalımız kazanç sistemi kanalı. Normal tahmin değil. Ee, kazanç sistemi nedir? Olasılık kombinasyon nedir? Olasılık kombinasyon sistemi bütün maçların tamamı gelmese de yüzde ellisi bile gelse kazanç sağlıyorsunuz. Çünkü bizde sıralaması, e, kupon sıralaması tamamı var. Link olarak üyelere gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar e, uzatmadan önce tahminleri e, vereceğim. Tahminlerle birlikte e, değerlendirme yapacağız ve e, direkt sizlere zaten genel bilgiyi de hemen aktaracağım. E, arkadaşlar hemen izlerken lütfen beğeniyi atalım. E, yorumu da unutmayalım arkadaşlar. İlk tahminimiz arkadaşlar sabah on buçukta. Şimdi arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz? Toplamda on tane tahmin var. on tane tahmini her zaman sizlere söylediğim gibi bir yatar, yani sistem dokuz on yapabilirsiniz. Misli olarak bazen soruyorlar yedi sekiz dokuz on yapayım, sekiz dokuz on yapayım. Ben yapmayın diyorum. Çünkü daha fazla miktar vermek yerine bir yatar. Eğer tahmin on tane tahminden bir tanesi yatarsa veya hepsi gelirse tamamını alırsınız arkadaşlar. Bir de misli oynarsınız. Misli oynadığınız zaman da kat kat fazlasını kazanırız. Biliyorsunuz ki bu daha önceden e, bulduk üç kere elli misli bulduk, yüz misli bulduk, kırk misli bulduk. E, bu şekilde de aynı şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Onun dışında ikili e, üçlü kombinasyon yaptığınız zaman iki tane sabit e, tahmin seçiyorsunuz. Bütün tahminler aynı değerdedir. Hepsi yüzde doksan yedi tahmindir arkadaşlar. E, iki tane sabit, bir tanesi farklı olacak şekilde istediğinizi seçebilirsiniz. İster altları seçin, ister üstleri seçin, ister bir alt bir üst seçin. Kafanıza hangisi yatıyorsa arkadaşlar o şekilde değerlendirirsiniz. Bu arada beğeni gelirse, yorumlar e, paylaşım için teşekkürler yorumu gelirse, biraz e, fazla beğeni gelirse arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. E, sıralamayı da vermeye başlayacağım arkadaşlar. Normal örneğin şu tahminle şu tahmin, şu tahminle şu tahmin, e, diğerini kombinasyon yapın diyeceğiz. E, bakalım arkadaşlar, ona göre de değerlendirme yapacağız. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar inanılmaz kazanç sağlanıyor olasılık kombinasyon sisteminde.
Rekor üstüne rekor kırıyoruz. Sadece bir Haziran'da başladık kazanmaya. Bakın şu ana kadar bir Haziran'dan bu yana kaç gün oldu? Ne kadar kazanç sağlanmış? İnanılmaz kazanç var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk tahminimiz buydu. İkinci tahmine geçiyorum. İkinci tahminimiz de bu. Ee, söylediğim gibi iki tanesi sabit, bir tane farklı olacak şekilde üçlü kombinasyon yapabilirsiniz. Dörtlü kombinasyon yapacaksınız da üç tanesini sabit seçip bir tane farklı olacak şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, devam edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki iddiada değişiklik oldu arkadaşlar. Değişiklik olacağını, e, fiyatların artacağını söylemiştim. Çünkü neden? E, oranları düşürdüler arkadaşlar. Minimum ona e, çektiler. E, daha bir şey görmediniz arkadaşlar. E, daha çok büyük değişiklikler geliyor iddiadan. Şaşıracaksınız. Ne bu rezalet diyeceksiniz. Böyle şey olur mu diyeceksiniz. Olacak. otuzar dakikaya inerse eğer bu, bu sene yani arkadaşlar inanılmaz e, şike dönüyor. Her saat başı bir maç, her zaman söylediğim gibi bir maç şikeli arkadaşlar. Her saat başı arkadaşlar. Hangi lig olursa olsun her ligden bir tane maç şikeli arkadaşlar. Bunu yüzde yüz olarak söylüyorum. Bunu asla unutmayın. E, sıralamaya göre de devamlı sıralamaları da değiştiriyorlar. İstatistik verileri değiştiriyorlar. E, bugün ver, verilen istatistik bir bakıyorsunuz ertesi gün aynı istatistik olmuyor. Normalde örneğin bir maça baktığınızda istatistiğine, e, istatistik diyelim ki yirmi tane maç var toplam e, kupayla beraber. Bir daha oynadığında bakıyorsunuz ki on altı tahmin var. İşte arkadaşlar bunları sıralamalarını bile değiştiriyorlar. Böyle şeyler yapıyorlar. E, bunu zaten daha önceden sizlere araştır, araştırıyorum demiştim. Araştırma yaptım. E, bununla alakalı sizlere söyledim. Dediğim gibi de oldu. Değişiklik yapıldı. on lira e, kupon minimum sayısı oldu. E, şimdi arkadaşlar diğer tahmine geçiyorum. E, bu arada e, bizim yaptığımız iş yani e, hiçbir veriye bağlı değil arkadaşlar. Bunu e, ben daha önceden de zaten söylemiştim. Alt üst var yok sistemini tamamen bitirecekler. Çünkü çok az oran verecek arkadaşlar. Çünkü çok gol gelecek diye az oran verecekler. E, bir gelecek bir gelmeyecek. Ondan sonra aynı sistem devam edecek. Şöyle olacak. İlk yarı gol olduğunda ikinci yarılar olmayacak arkadaşlar. E, ikinci yarı olan maçlarda da ilk yarı gol olmayacak. E, bu şekilde ikiye böldüler artık sistemi. Onun dışında da aynı saat başlayan maçlarda arkadaşlar e, genel olarak bir tanesi alt, bir tanesi üst, bir tanesi var, bir tanesi yok gibi e, ayarlıyorlar artık arkadaşlar. İnci gibi diziyorlar. E, daha dün de bahsettiğim gibi at yarışında e, nasıl e, bütün bahisler oynandığında e, at yarışı koşmadan ne yapıyorlar arkadaşlar? E, kapatıyorlar bahisi. Son dakika bitti. Bir telefon Bir ikinci ayak hangi e, oynanmamışsa, hangisi oynanmamışsa at yarışında arkadaşlar onu getiriyorlar. İddiada da aynı şeyi yapacaklar. E, göreceksiniz. E, maçlara bir bakacaksınız. İnanılmaz bir şekilde yanlış bitmiş. sıfır sıfır bitmiş. E, hiç oynanmamış tahminler gelmiş. Diğer tahmine geçtim arkadaşlar. Bu şekilde sistemi ayarlıyorlar arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar üyelik e, için açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Telegram, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen üyelik dışında yazmayın. Bizim sistemimiz bambaşka. Bizim sistemimiz kazanç sistemi. Normal tahmin değil arkadaşlar. Her zaman kazanabileceğiniz sistem. Ee, daha önceden ve her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bu dünyada kimse kimseye güvenmek zorunda değil. Hiç kimseye güvenmek zorunda değil. Şu anda örneğin ben burada bir hizmet veriyorum. Ee, inanılmaz bir hizmet veriyorum. Çünkü ben bu sisteme e, hayatımı vermişim. on yıl üzerinde çalışmayla yapmışım. on yıl üzerinde e, denemeler yapmışım ve başarılı olmuşum arkadaşlar. Şimdi e, bununla alakalı da üyelikle alakalı da e, olasılık kombinasyon sisteminde biliyorsunuz ki kampanya aynı şekilde devam ediyor. Normalde biliyorsunuz ki aylık üyelik, bizim aylık üyeliklerimiz çok pahalı. E, kazanıyorsunuz ki pahalı arkadaşlar. Bir haftada en son e, biliyorsunuz ki geçen hafta iki yüz otuz bin e, ve full çekti. iki yüz otuz bin kazanç oldu. Herkes söylediği gibi işte hocam iki bin beş yüzde oynuyorsunuz, beş binde oynuyorsunuz. Arkadaşlar ne kadar oynadığınızın bir önemi yok. iki bin beş yüz beş bin liraya bulabiliyorsalar işte yüz bin lira, yüz elli bin lira buyursunlar, gelsinler. Her zaman söylüyorum. Ee, yapamazlar arkadaşlar. İmkansız. Bizim yaptığımızı yapamazlar. Her zaman söylüyorum. Yani diğer mesela çok iyi bu işi yapanlar da var. Diğer tahmine geçtim. Bu işi çok iyi yapanlar da var arkadaşlar. Ee, yani takımı biliyor, teknik direktörü biliyor, bütün istatistik verileri biliyor, her şeyi biliyor. Onlar arkadaşlar yorumcu. Yani e, bütün bilgilendirmeyi, yani bütün her şeyi biliyorlar. Ben e, benim işim o değil arkadaşlar. Benim işim veri, benim işim istatistik, benim işim arkadaşlar analiz. Yani bu sistem ben hesap sistemiyle kurdum. Hiçbir veriye bağlı değil arkadaşlar. Bu nedenle de olasılık kombinasyon sistemini e, yapana kadar ya inanılmaz şeyler atlattık. İnanılmaz şeyler yaptı. Benim sistemim hesap sistemi, hiçbir şeye, hiçbir veriye bağlı değil arkadaşlar. Bu arada demin bahsettiğim gibi üyelik için de kampanya var arkadaşlar. Üyelikleri, üyelikleri pahalı. Aylık üyeliklerde kampanya var. Ee, Normalde yirmi bin T L üyelik kampanya yaptık. on bine indirdik. Herkes ulaşsın diye ne yaptık arkadaşlar? iki bin beş yüz ödeme yapıyorsunuz. iki bin beş yüzün ilk günden aynı kazançtan kazandığınızdan yedi bin beş yüz ödeme yapıp on bin T L'den yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Zaten inanılmaz kazanç sağlıyorsunuz. Bazen şey oluyor mesela ilk gün diyelim ki az kazanç oldu arkadaşlar. İlk gün az kazanç olduğu zaman üç bin yedi yüz elli ödüyorsunuz. İkinci güne yansıyor. İkinci günde üç bin yedi yüz elli ödüyorsunuz. Yani iki güne yansıtıyoruz. Eğer birinci gün az kazanç olursa onu da o şekilde hallediyoruz arkadaşlar. Onun dışında şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir hafta eğitim yapıyoruz. Bir hafta eğitiminde zaten çevirisini biz yapıyoruz üyelere. Şu anda mesela on altı kişiye çeviriyi yaptık. Normal kasasından normalde dokuz kat, dokuz buçuk kat kazanç sağladı. Bir haftadan sonra eğitimi bittikten sonra arkadaşlar kendisi, üye kendisi normal link gönderiyoruz. Tık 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 hemen oynuyor beş dakikada. Kolay zaten arkadaşlar. Toplamda dört seri oynayan her üye haftada minimum elli bin lira kazanç sağlıyor. Bazen yorum atanlar var. Diğer tahmine geçtim. Bazen yorum atanlar var. Onları da ben her zaman söylediğim gibi anlamıyorum. O arkadaşlarda biraz geri zekalılık var. Çünkü neden böyle söylüyorum? Biliyorsunuz ki ben böyle şeyler hiçbir zaman söylemem. İşim olmaz çünkü. Ama neden böyle bir şey söylüyorum arkadaşlar? Böyle bir şey söylüyorlar. Ve bu arkadaşların da kanalları var. Bakıyorum. Kanalları var. Kendi, e, kendileri veriyor. Bazı arkadaşlar mesela yazıyor hocam onlar çakal boş verin falan diye. Ya çakallığından değil. Ben şeye takılıyorum. Arkadaşlar ne paylaşıyoruz? Biz her şeye, e, herkese açık paylaşım yapıyoruz. Bir şey kazandı diye paylaşım yapılıyorsa yorumda yazıyoruz. Açıklama kısmında var. Her videonun aynı tarihteki videoyu aç, dinle, bak. Eğer tahminler farklıysa, bir tanesi bile farklıysa, kazananlarla aynı değilse de ki bu bununla bir değildi. Emin ol. O zaman haklısın. Yani e, kafasına göre e, şöyle bir şey söylüyor. E, arkadaşlar işte bu böyle değil, şöyle değil. Baktım tahminlere diyor. Nasıl baktın? O kadar insan var. E, bakmış sen baktın. Neymiş? Bir tane tahmin e, üst. Ben burada üst göstermişim. Kuponda altmış. Yani böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Zaten görüyorsunuz ekranda. Ekranda görünen tahminle aynı tahmin ertesi gün var. Ertesi gün var. Neymiş? iki, iki kupon işte on altı kupon tutmuş o gün. ona on dört kupon aslında tutmuş. iki kuponu ben fazladan o maçla eklemişim. Yok daha neler yani.
Diğer tahmine geçtim arkadaşlar. Bu arada bu tahminin oranı düşük arkadaşlar. Biliyorsunuz ki düşük tahminleri hiç vermiyoruz ama işte bazen denk geliyor bir tane iki tane, yapacak bir şey yok. Ee, küçük oranlarla zaten bizim işimiz yok arkadaşlar. Ee, üyelikten bahsettim arkadaşlar. Üye olmak isterseniz, e, hayatınızı düzene sokmak isterseniz bizim sistemimiz farklı arkadaşlar her zaman için. Şu anda mesela emekli büyüklerimiz için e, çeviri yapıyoruz. E, olası kombinasyon için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü dört seri e, oynatmak istiyoruz herkese. E, dört, dört seri de şöyle oluyor. E, M, biliyorsunuz ki alt üst var yok sistemi yakında bitiyor. M S sistemi başlıyor arkadaşlar, yüksek oran. Sizlerle de paylaştım üç kere zaten rekor kırdık M S'de. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Alt üst var yok bitmeyecek. Yine olacak. Üçlü e, olarak alt üst var yok üçlü kombinasyon, alt üst var yok dörtlü kombinasyon ve M S üçlü M S dörtlü kombinasyon olarak iki bin beş yüz, iki bin beş yüz ve dört tane iki bin beş yüz olacak şekilde e, toplam on bin liraya e, çeviri yapılıyor. E, şöyle oluyor, on tane bir seri on, e, on tane kupon arkadaşlar. Diğer tahmine geçtim. iki yüz elli e, T L tanesi kuponun on tane arkadaşlar. iki bin beş yüz o şekilde dört tane seri şeklinde oynanıyor. Ortalama arkadaşlar dört seri oynandığında sadece bir kere geldiğinde o günkü gibi nasıl M S ile o gün M S ile normal alt üst var yok yapıp üçlü ve dörtlü seri yaptık arkadaşlar. Ne kadar kazanç sağlandı arkadaşlar? yüz altmış bin lira kazanç sağlandı. iki hafta evvelden bahsediyorum arkadaşlar. Onun gibi düşünün. Yani e, haftada tabii ki e, ben her zaman söylüyorum tam o, yani on bin lirayla illa oynanacak falan değil. Ben her zaman söylüyorum. E, normal iki bin beş yüz T L'ye de başlayabilirsiniz. beş bin liraya da başlayabilirsiniz. on bin liraya da başlayabilirsiniz. Tamamen bu size kalmış. Ama e, istiyorum ki arkadaşlar haftada en az bir kere bunu üyelerin yapması, e, yaptığı zaman da zaten arkadaşlar bir kere bile geldiği zaman yani hiç kimse kimseye yüksek kazanç elli bin, yüz bin, yüz elli bin kazandırmıyor arkadaşlar. Bu sistemde kazanabiliyorsunuz. Diğer tahmine geçtim arkadaşlar. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Ee, önemli olan arkadaşlar nedir? Önemli olan paradır. Doğru mudur? Doğrudur. Ne için oynuyorsunuz? Para kazanmak için oynuyorsunuz. Siz şimdi bin lira bin lira da oynasanız, beş bin lira beş bin lira da oynasanız hiçbir sistemde, hiçbir kanalda, hiçbir yerde yüklü olarak elli bin, yüz bin kazanma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bunu öncelikle anlayın. Ben o yüzden diyorum önemli olan yüksek kazanç. O yüzden de diğer tahmine geçtim ve arkadaşlar son tahmin.
Önemli olan ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan yüksek kazançtır. Bu sistemde de arkadaşlar yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Yani e, diğer türlü üç bin lirada oynasanız, beş bin lirada oynasanız fazla kazanç sağlama ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bir kere yattığınız zaman, ikinciyi yattığınız zaman zaten kasanız da bitiyor, siz de bitiyorsunuz. Bunu e, her zaman söylüyorum. O yüzden bu sistemin kıymetini bilin diyorum arkadaşlar. Üye olmak için açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Zaten ekranda da zaten e, Telegram, Instagram linki var. Arka planda da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve lütfen rica ediyorum, her zaman söylediğim gibi üyelik dışında yazmayın. Zaten bütün kanalda rekor kazançlar da var. Ve her zaman kanıtladığımız videolar var. Ee, sadece üye olmak istiyorum. Arkadaşlar ödemenizi yapıyorsunuz, üye oluyorsunuz, kazanıyorsunuz. Bu kadar basit. Arkadaşlar herkese teşekkürler dinlediğiniz için. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve teşekkürler yorumunda unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.